Hacı Hamza, tarihi İpek Yolu üzerinde kurulu eski bir yerleşim alanı. Orta Karadeniz bölgesinde Çorum ili sınırları içerisinde yer alan belde, İstanbul'u Karadeniz ve Doğu Anadolu'ya bağlayan E80 Karayolu güzergahı üzerinde Tosya ve Osmancık ilçeleri arasında şirin bir yurt köşesi. İl merkezine 97, ilçe merkezine 19 kilometre mesafede bulunan Hacı Hamza, Çorum'un şehir merkezine en uzak yerleşim alanlarından birisi. Kızılırmak'ın hemen yanı başında, toprakları bu nehrin açmış olduğu vadi boyunca uzanan belde, ilin en yüksek dağı olan Köse Dağı'nın kuzey eteğinde kurulmuş. Deniz seviyesinden yaklaşık 400 metre yükseklikte bulunması, bölgeye farklı bir iklim ve farklı bir bitki örtüsü de kazandırmış. Dolayısıyla verimli ve bereketli topraklar en büyük zenginliği olmuş beldenin. Doğusunda Osmancık, güneyinde İskilip, güneybatısında Tosya ve kuzeyinde ise Kargı ilçeleriyle çevrili olan Hacı Hamza, İncidere ve Asarçay derelerinin yerleşim alanlarını şekillendirmesiyle 5 mahalleye bölünmüş. Kale, Zeynel, Bahçeli Evler, Değirmendere ve Obruk isimlerini taşıyan bu mahalleler, kendilerine has özellikleriyle birbirinden ayrılmakta. Hacı Hamza, tarihi İpek Yolu üzerinde eski bir yerleşim alanı. Belde merkezi ve çevre köylerinde bulunan kalıntılar bu gerçeği doğrulamakta. Hacı Hamza toprakları, milattan önceki devirlerden itibaren Hititlerin, Dorların, Paflagonya, Lidya ve Roma İmparatorluğu gibi güçlü devletlerin egemenlik sınırları içerisinde kalmış, daha sonra Bizans'ın hakimiyetine geçmiş. Hacı Hamza'da ilk Türk hakimiyeti 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra başlamış. Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın komutanlarından biri olan Ahmet Gazi, Malatya merkez olarak kurduğu Danişmentli Devleti topraklarını Orta Karadeniz bölgelerine doğru genişleterek 1075 tarihinde Çorum ve çevresini Bizans'tan geri almış. 1127 yılında Hacı Hamza ve çevresi Komnenlerin eline geçtiyse de bu uzun süreli olmamış.
Bir diğer Türk beyi Çoban Hüsamettin, 1213 yılında bu toprakları Türk hakimiyetine geçirmiş. Selçuklu Devleti Anadolu'nun tamamına hakim olduktan sonra 1243 Köse Dağı Savaşı'nda Moğollara yenildiğinden tekrar Beylikler dönemi başlamış. Ve Hacı Hamza kısa bir süre sonra önce Candaroğulları'nın, daha sonra da Kadı Burhanettin Devleti'nin egemenliğine girmiş. Hacı Hamza Osmanlılar devrinde de önemli bir yerleşim alanı olmuş. İlk defa Yıldırım Bayezid devrinde 1392 yılında Osmancık'la birlikte bu devlete bağlanan Hacı Hamza, aynı tarihte 40 Dilim Savaşı ile Kadı Burhanettin Devleti'nin hükümranlık alanına girmiş. Ancak 1402 yılında Ankara Savaşı sonunda Çelebi Mehmet Amasya'ya gelerek kısa bir süre içerisinde Osmancık ve Hacı Hamza çevresine hakim olmuş. Osmanlılar devrinde Hacı Hamza ile ilgili ilk bilgilere 1566 ve 1571 tarihli arşiv vesikalarında rastlamaktayız. Kaynaklarda bu yerleşim alanının Hacı Hamza Nam Derbent şeklinde isimlendirildiğini görmekteyiz. Bu bilgilerden Hacı Hamza'nın henüz köy halinde olduğu ortaya çıkmakta. Kaynaklarda özellikle derbent kelimesinin çok kullanıldığı görülmekte. Bu durum bize Hacı Hamza'nın hangi maksatla kurulduğu yolunda biraz ipucu veriyor. Zira bir yere derbent denilebilmesi için geçişi zor bir bölge olması gerekir. Hacı Hamza ve çevresi oldukça dağlık. Üstelik içerisinden Kızılırmak'ın geçmesi nedeniyle ulaşım ancak nehrin imkan verdiği yerlerden sağlanmakta. Hacı Hamza'nın bu özelliği kaynaklara da yansımış ve 1721 tarihli iki hükümde Hacı Hamza'nın gayet mahuf ve muhatara, yani korkulu, tehlikeli yer olduğu kayıtlarda yer almakta. Osmanlıların geçişi oldukça zor olan bu tip yerlerin güvenliğini sağlamak amacıyla yurdun değişik bölgelerinden insanları buralara yerleştirdiğini görmekteyiz. Üstelik bu bölgelerde yaşayan insanların vergi vermemesi sebebiyle kısa sürede gelişme ortamı hazırlamış. Hacı Hamza'nın 15. yüzyılda köyken kısa sürede gelişip 16. yüzyılda kaza haline gelmesinin en büyük sebebi bu olsa gerek.
Hacı Hamza toprakları bir derbent yeri olması sebebiyle Osmanlı Devleti'nin buraya önemli yatırımlar yaptığını görmekteyiz. 1506-1507 yıllarında 2. Bayezid zamanında yaklaşık 1000 kişiye hitap edecek büyüklükte bir cami, ayrıca hamam ve taş mektep yapılmış. Ayrıca yol güzergahı üzerinde olması nedeniyle yaklaşık 200 kişiye hizmet verebilecek, üzeri tuğla ile örtülü hanla aşevi yapılmış. Bu yapılardan cami 1943 depreminde yıkılmış. Diğerleri ise halen ayakta kalmayı başarabilmiş. Hadim Sinan Paşa tarafından 2. Bayezid devrinde yapılan bu eserlerin beldeyi geliştirmek, güzelleştirmek, güvenliğini sağlamak amacını taşıdığı gözlenmekte. Bu görüşü kuvvetlendirecek en önemli delilse Sinan Paşa Camii'nin 1506 tarihli kitabesinde yazılı. Kitabeden anlaşıldığı kadarıyla bölgenin dağlık olmasının da etkisiyle eşkıyaların bu bölgede çoğaldığı ve halkı rahatsız ettiği görülmekte. Bu maksatla başta cami olmak kaydıyla az önce bahsi geçen yapılar inşa edilmiş ve belde imar olunarak eşkıyalardan temizlenmiş. 1506 tarihinden sonra Hacı Hamza nüfusunda önemli artışlar meydana gelmiştir. Çorum Mahkeme-i Şer'iye sicilinde Çorum sancağına bağlı kazalar İskilip, Osmancık ve Hacı Hamza olarak sıralanmakta. Bu bilgiyi doğrulayacak bir başka delilse Katip Çelebi'nin Cihan Nüması'dır. Katip Çelebi eserinde 18. yüzyılda Çorum'un 12 kazasından bir tanesinin Hacı Hamza olduğunu ifade ediyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda 17. yüzyılda merkezi otoritenin de zayıflaması nedeniyle çok sayıda isyan ortaya çıkmıştı. Hacı Hamza halkı, eşkıyaların verdiği zararlardan çok korktuğu için evlerini terk ederek dağ köylerine kaçmış ve bulundukları bölgelere yerleşmişlerdi. Evliya Çelebi Anadolu'yu dolaşırken Hacı Hamza topraklarından geçmiş ve seyahatnamesinde bu dönemde Hacı Hamza'nın içler acısı durumunu şu şekilde tasvir etmiştir. Hacı Hamza ahalisi dağda mamur köylerde oturur, kaza terk edildiğinden ancak köhne bir cami kalmış. Gayri büyutu cümlesi harap olmuştur demektedir.
1734 tarihinde Hacı Hamza Kalesi'nin inşa edilmesi üzerine dağlarda mağdur durumda kalan halk tekrar kazaya nakledilmiştir. Hacı Hamza'da asayişin sağlanması üzerine 1901'lerden itibaren halk surlar dışında da ev yapmaya başlamıştır. Bunda nüfusun artmasının önemli payı vardır. Hacı Hamza ismi de oldukça eskiye dayanmakta. Resmi kayıtlarda 1490'lardan itibaren Hacı Hamza'nın bu isimle ün yaptığı görülmektedir.